He. Bir kilo da onlar yine aldı, aynı aldığın poşet değil mi bizim? E biz evvel sene onu biz kaç alıyorduk?
otuz beşe, otuz sekiz alın.
kırk mı?
otuz biraz bol geldi. iki yüz yirmi beş lira.
Bir çarşıda.
Ha şeyde daha. Sen biliyor musun orayı? Zaten ya.
Eyvallah abim, sağ olun.
Bunlar aynı işte.
Evet, sezon açıldı. Palamut da güzel gidiyor. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle kardeşim benim e, tüm balık camiasını buradan hayırlı olsun.
Ne kadar bu?
Şu an ufak yollu amatör balıkçılar işte e, kayıkla oltaya çıkıyorlar.
altı yüz gram olur ama.
Şu an buradan olta balığıdır. Ufak ama tam olarak sezonda bir Eylül'de başlayacak Allah izin verirse.
Ben size kırk lira şey alıyorum.
O zaman gırgırlarımız çıkacak.
kırk kilo değil ki.
İnşallah bu sene bol bereket balık olacak. Allah bize, biz de halkımıza vereceğiz. Şu an zaten göründüğü gibi işte bak palamut balığı geliyor. İşte biraz bollaştım bak. Mesela ilk çıktığı günler iki yüz liraydı. Biraz bollaştı bak bugün balığımız yüz lira. Hani insanları bekliyoruz almak için. Mevcut balığımız var yüz elli lira. O kadar kardeşim benim.
Fiyat önemli, adet önemli. Poşet poşet bu. Zaten fazla yine kilo. Ötekinden...
Balık arka beyler, balık arka buyurun, buyurun hanımefendi. Buyurun, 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 buyurun.
Alo.
Buyurun beyefendi, buyurun.
Alo Erdoğan. Ne yapıyorsun abi, iyisin? O bizim aldığımız